Video gelmiyor. Bir haftadır video gelmiyor ama baba doksan gün tatil yaklaşıyor diye yüzüncü video özel değil. Yeni gelen güncellemeyi göstermek için giriyorum oyuna. yüzüncü video saymayın bunu, tamam abi, siz bana yüzüncü video sayarsanız. Ben ne diyorum lan, neyse. Arkadaşlar bu arada kendime bir kural koydum. Bundan sonra bana güzel yorum yapanlar herkese, güzel yorum yapan herkese veya bana abone olana ben de abone oluyorum. Ve ben de takip ediyorum ve yorumlarınıza kalp bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna geçeceğiz yani. Nasıl diyeyim size? Örneğin bana güzel yorum yaptınız. Bazıları velet melet, onları ben umursamıyorum tabii. Bazıları kötü şeyler diyor bazen. Onları umursamıyorum. Güzel yorum atanlar olursa onların kanalına abone oluyorum. Ve bana abone olanlara da abone oluyorum. Bana abone olanları ben zaten abone olanlara abone oluyorum videosu da atarım belki, onda yüzüncü video. Oğlum ben yüz bir video yaptım. yüzüncü video saymadım. Neyse. Yeni gelen güncelleme bu arada bayağı büyük yani. Ama Royal Pass değişmedi. Royal Pass değişirse abiniz hemen satın alacak. Hala Godzilla alamadım ya, çok üzgünüm. Şu anda hatta Godzilla gitmiş olabilir ya. Ben oyuncak tabanca almışım. Abi bir ses yapıyor ananı bacını. Neyse abisi ben şöyle. Abi yeni bir tane bıçak gelmiş. Resmen Spider-Man'sin ya.
I won my last match.
Resmen Spider-Man'sin yani, onu diyebilirim. Abi son anda kaç. O E. O E. O E bak bunun seti çok güzelmiş bunun. Az önce buraya bir şey geldi. O neydi abi ya?
I won my last match.
Awesome. Let's fight together.
Aferin Ömer. Aferin oğluma. Abi şu girişe bak ya. Altın haritam mı? Yoksa buhar cephanesi güncellemesi mi? Abi bence buhar cephanesi mükemmel bir güncelleme. Eskiden Spider-Man güncellemesi vardır. Bak ona benziyor bir tık. Sadece oldlar bilir yani, çok şeyler bilmez. Oldlar derken aklınıza direkt bu arada ben... Gerçi ben niye geliyorum? Ben zaten dördüncü sınıf. Ben bebeğim.
Abi şuraya atlayın, şuraya bak. Yeni gelen yer de böyle tren de var bak. Biz trende bir kapışma yapıyoruz abisi. Sesim kısık. Bu arada abiniz Asus'ta oldu yani. Yani bir şeyler yapabilir. Sizin gittiğiniz yerlerde yani benim ayak izlerim var. Yani inanmıyorsanız bakın.
Watch out!
Daha çok ya.
Marked a location. Marked a location.
Biz bununla biniyorduk bu tamam mı? Aşağı atlıyoruz. Sonra Spider-Man'i alıyor. Spider-Man yok mu ya içeride? Spider-Man. Ne var burada? A K M ver bunu. otuz mermi var. Abi bak. Ananı kar doksan sekiz. Herkesin işine yaramayan bir şey ama benim için çok işe yarayan bir eşya bu. Oy!
I got supplies.
Şu Victor. Victor ne alaka? Victor. Onları satayım. Bak şimdi işler değişiyor. Bunun dürbün nasıl lan? Yarrabın dibiymiş bunun dürbün. Bölgede on bir kişi var. Ben Spider-Man buldum zaten direkt ananı avradını. Abi sen de ters düşmeyin. Abi oğlum. Spider-Man yok, Spider-Man yok, Spider-Man yok, Spider-Man. Spider-Man! Vurma seni. Bombam var mı? Bombam olsa senin götüne atarım. Yaptım. Bu arada yeni mod geldi ya, herkes oynayın demeye başladı yani. Yani bir adam görseniz gerçek olması yüzde yüz olabilir. Oğlum bir tane daha kastım. Kostümleri güzel, işe yarıyor. Oy altı x. Ver bakayım altı x abi. Şurada tak üç. Evet, sırtımız yere gelmez artık. Şuraya atlayabilir miyim acaba? Oy mükemmel atladım. Oo, bir sürü ne var burada? Açalım.
Marked a location.
Bak burada da var. Ben bütün takıma bildireyim o zaman.
I got supplies.
Help!
İyiliği kapat. Boğazım ağrıyor zaten. Var şu. O elin evladı. Şöyle atla ben. Aslında var şundan bir kere.
Marked a location.
Allah'ım inşallah.
Help!
Lan alan yok benim. Tam sıkıyorlar. Ana bir tek ben var. Şurada. Alak. Burada şey çıkmıyor mu ya? Spiderman. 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 Bunlardan çıkıyor ama. Çıkmadı ya. Gaz tüpleri önemli hocam. Bu şeyleri dolduruyor. Spiderman şeyleri var. Onu dolduruyor derken dünyanın en iyi silahı geldi. altı x'i de ona takmalıyız. Şöyle atalım. Bunu alalım. Şu an iki kişi var burada benden başka. O da büyük bir ihtimalle Baba Pro olabilir ama benden Baba Pro yok dünyada, kusura bakma canım. Şu an senin ayak sesini duyuyorum. Ayağının am. Buraya gideceğim. Onu ilk defa görüyorum. Abo. Aha buldum ben. Ne gelecek acaba?
Tamam Batman'siz başı bir de bunu verdi.
I got supplies.
Tüm takıma bildiriyorum bunu. Siktirin gidin kendiniz alın. Buradaki adamla benim işim yok. Olsaydı zaten söylerdim. Aha tren. Gidelim. Tren mi efendim? Üf, bir manevra vermiş diye. Trene biliyoruz hocam. Trende inşallah bir adam yoktur. Varsa ondan. Bence burada adam var. Adam değil, pusan var hatta. Abi bu açılmıyorsa adam vardır demek. Niye gidemiyoruz lan? Aa bak bunu açak, bu önemli. Bak. Ama ben bunu yapamam. Niye yapamıyorum? Kendisi gitmesi lazım değil mi? Allah! Sevmedim. Hayır yani madem koyuyorsunuz niye gitmiyor abi? Ben şimdi size koyacağım. Neyse uçalım birazcık. Koskoca alanda şu an bir tek biz varız ha, mantığa bak. Bunu bir takalım hocam biz. Aa o ne? O ne? O ne? O ne? Bunu ilk defa görüyorum. Oğlum mini bu kadar küçük müydü? Aç. Şuradan bir şey gelecek değil mi? Silah çıkartalım. Şimdi bir şey gelir. Aha, yük treni de buradan çıkartıyor. Tamam abi selam. Aleyküm abi. Götüne bir şey taktılar. Bunu yapmak için hastane yeleğim ne? Yeleğim zaten tam da biraz kötü şeyler verdim. Güzel şeyler de vermeye gereksiz. Vay ama. Şuralara bak.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ben orası. A M R var, A M R var. A M R al. Sikeyim ya, A M R al. Keşke çok güzel. Alamıyorum. Oy sonunda yetiştim. Şunu yapayım da. Ana. Abi o değil de sen niye hiç bana dürbün vermiyorsun? Dürbün diyorum ya. Neydi o? İsmini unuttum ananı bacını. Çanta çanta çantanın ismini nasıl unuttum ben ama. Acaba bu ne işe yarıyor? Bunun üstüne çıkabilir miyim? Acaba bir dakika. İçine gireceğim. Giremedim. Abi sıçtık biz. Adam girdi. Araba kendisi gidiyormuş. Adam vardı. Ananı satayım. Ananı satayım. Bir dakika yavaş. Toz. Nerede o el?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Neredesin? Bir dakika seni vurmam lazım oğlum. Lan nasıl vuramam lan? Sıçayım. Sıçayım. Sıçacağım bu. Lütfen çanta ver. Allah'ını peygamberini seviyorsan çanta ver. Allah'ını peygam peygamberini seviyorsan dedim. Buranın içine biri var şunu. Tren gelmek üzere. Tren ne ara gitti ne ara geldi ama. Orada içinde biri var. Şunu. Şimdi hayat şaşırtır hep zaten müziği gelsin çünkü öldürecek biri beni.
Tamam. Tamam ben içeri gideyim o zaman. Bir şey olmaz herhalde. Herhalde yani. Doğru. Bence de. Biraz içeri geçelim. Yalnız kalma korkusu var.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Oğlum bu yük treni ya. Öbür tren daha iyi de. Biz burada kalak da. Buraya gideyim de ben buraya şimdi kalkmaz. Bir şeyler alayım. Of, son anda ya. Abi bunu koymasalar biz trene nasıl yetişeceğiz ya? Mantıklı mı koymaları ha? Şuraya atlayayım da. Bu sırada düşmüş. Hayat şaşırtır. Yenilemişler bunu. Bak çanta koymadıysanız ananızı s- Oo. Ay, adam değilsin. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu ya?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Niye böyle oldu ya? elli A C P yok. elli A C P. Niye böyle oldu ya? Şöyle geç. Ben bittim giderken önce selam derin hatta. Bir tane adam geliyormuş şuradan, bir çakıyormuşum dört yüz metre en azından. Vallahi dört yüz metre ha, şaka değil. Şunu bir şey yapak biz hocam. Buraylardan uzak durun. Burayları bu arada adamlar bak ne yapacak şimdi. Ananı sikeyim bir dur. Lan ne oluyor?
Help!
Ananı satayım ya. Hayatım şu an hayatı şaşırdı zaten.
Çağatay Ulusoy ifşa. Şaka yaptım lan Çağatay Ulusoy. Benim en sevdiğim özellikle aksiyon. Aksiyon filmi. Ben Çağatay Ulusoy. Şunu ben bir hocam şu an oğlum benim gaz tüpümü yerleştiremem. İki tane var neredeyse. Ha. Oynuyor musun sen ya? Ben bir parayı. Bu arada P U B G Mobile'da yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu ben de P U B G Mobile'da beleş şey veriyorlar. Ben de neymiş? Beleş sarı mum yemek. Lan oyunda onu almak için ben tırnaklarımla kazarım. Tırnaklarımda değil hatta götümle bile kazarım. Sarı mumya çok değerli. A Z P cansız var ya. A Z P cansız da var o. Ver. Bu arada çok havalı değil mi lan bu tüpü yerleştirmesi? Bir insanın her şeyi havalı mı oluyor ya? Derken bir drop düşüyordu. Yılmaz o zaman tabii ben drop gördüm yerimde duramam. Hemen uçarım tabii. Loot. Çünkü loot yani loot'un babası şu an orada. Ben loot'un babası orada hocam, ben direkt uçtum. Şunu koyayım ben. Allahu Ekber.
Help!
Takım arkadaşı atlayıcı oldu, öldü. Ayağı çekin. Şunları koyayım. Sana bir sürpriz yapayım mı lan? Bitti derken her şeyimden. Tam o anda olmadığında bir gün yaparlar bana. O sırada kalplerle dolu olduğunda ben hayat şaşırdı. Bitti. Bu şeyin ismi çok değişik değil mi lan? Çoklu manevra şeyiymiş. Bak devamını unuttum. O kadar değişik ki yani. Sen düşün ayol. Abi uçak mı hocam? Tren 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 tren.
All passengers should be on board immediately.
Şuraya uçak hocam. Tamam. Geldik. Allahu Ekber.
Help!
Oğlum. Molotof'la da ölen ne bileyim. Ya biliyoruz abisi, biz zaten biz oyunun kralıyız. Şimdi bir tane daha. Evet oldu.
Help!
Keskin nişancı. Hmm. Böyle yapıyorum. Şimdi bak ben ne alacağım? Kar doksan sekizi alacağım. Keskin nişancı verin. Alana mı gidiyor bana böyle? Ananı satayım, alana gidiyor.
The train is now approaching.
Abi sen alana gidiyorsun, senin ağzına bok yapsınlar. Sen nereye gidiyorsun abisi ya? Bu nereye gidiyor?
Final call. All passengers should be on board immediately.
O tarafa gittiğine göre o taraf neresi? O taraf o taraf direkt alana. Ben en iyisi şuraya döndük gideyim. Dümdük.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Dümdük. Raylardan uzak dur. Dümdük gidiyorum. Yoksa öldürürler beni. Şu maç da bitsin, video da bitecek zaten. Lan gitme. Adamın çocuğu nereye gidiyor? Yetişmemem mümkün değil. Sen git, ben arkadan her türlü geleceğim. Ben şunu bir yerleştireyim en iyisi oğlum, ben yoksa öleceğim birazdan. Ben takip etmem lazım şu an onu. Abisi ben nereye gidiyorum? Benim buraya gitmem gerekmiyor mu? Olmayan aklıma sıçayım ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyundaki neredeyse herkes oyundan çıkmış biliyor musun? Abinizde sekiz x var. Abiniz geldi. İyi. Oğlum sanki deprem oluyordu az önce ya. Bu arada deprem anında video çeksem umurumda olmaz. Çünkü eksi elli girdim. Ve ben uçayım birazcık ya. Bak şurada. Evet. Şimdi burada iki üç tane arkadaşımız var. Arkadaş. Ananı satayım. Ölmüyor bu. Ölmüyor bu. Ölmüyor. Abi. Abi. Abi senin ben ağzına bok yapayım ya. Ya öyle mi? Şey ya. Ne, nasıl yapıyorlar bunu ben anlamıyorum. Eksi artı otuz bir. Abi ölmüyor bu ya. Ya adam bize mokoko yaptı birader. O e ya. Kimler oyunda şu an? Lavina oyunda mı? Lavina mıydı? Ne, neydi ismi onun? Lavino. Lavino'ymuş evet. Ben bu arada yeni bir klana katıldım. Klan ismini de bilmiyorum. Öyle dedim ben niye klanım yok? Ben niye klanımı bilmiyorum dedim. Klana katıldım. Hatta klan da var. Nerede klan? Ha bak klan. Bak bu bizim klan TikTok official. İsterseniz üye olun beyler. I D'miz de her zaman yapmıyor. Bak bunu artık yapmıyordum. Artık yapıyorum. Her videonun sonunda I D'mi şey yapıyorum. Bak normalde I D'mi. Siz bir kağıt bulun bir yazın, ben bekliyorum. Hocam beş yüz yirmi iki yetmiş dört seksen bir doksan dört seksen yedi. Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama bir dakika size bir şey söyleyeceğim. Bu aralar bana kimse abone olmuyor. Bakın bozuşuruz. Bozuşuruz. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video zaten yüzüncü video olacak. Bunu yüzüncü video olarak saymayın siz. yüz birinci videoyu yüzüncü video olarak sayın. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.